Esra Ersoy, Bodrum'da on üç yaşındaki bir çocuğa cinsel istismarda bulunduğu gerekçesiyle on yıl bir ay hapse mahkum edildi. T yirmi dörtte yer alan habere göre dava dosyasında Esra Ersoy, geçen yıl Bodrum'da ailesinin kiraladığı konutta tatil yapan on üç yaşındaki S B'nin yalnız olduğu sırada evin kapısını çaldı. Kapının açılmasıyla içeri giren Ersoy, S B'ye erkek arkadaşından kaçtığını, içeriye almazsa erkek arkadaşının ikisini de döveceğini söyledi. Ersoy'un söylediklerinden korkan on üç yaşındaki S B de yaşadığı şokun etkisiyle sesini çıkarmadı. Bir süre sonra Ersoy, S B'nin evinde uyuşturucu hap aldı. Aldığı hapın etkisiyle kaç kişi benimle birlikte olmak için para teklif ediyor, senden para istemiyorum diyen Ersoy, daha sonra S B'nin şortunu indirerek tacizde bulundu. S B ise istemediğini belirterek Ersoy'u itti. Mahkeme yargılama sonucunda Ersoy'a çocuğun cinsel istismarı suçunu işlediğinin sabit olduğu gerekçesiyle sekiz yıl hapse mahkum etti. Ersoy'un işlediği diğer suçun tehdit değil, tehdit kullanmak suretiyle konut dokunulmazlığını ihlal suçunu oluşturduğuna hükmeden mahkeme, sanığa bu suçtan da iki yıl bir ay hapis cezası verdi. Sanığa takdiri indirim de uygulanmadı. Mahkeme ayrıca Ersoy'un hükmen tutuklanmasına da karar vererek sanık hakkında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkardı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.